Bu sezon yani 2024-25 sezonunda Şampiyonlar Ligi ön elemesine 2, Avrupa Ligi ön elemesine 2 ve Konferans Ligi ön elemesine bildiğiniz üzere bir takımımızı göndereceğiz. Ancak Avrupa'da 3 kupada da artık yeni bir formata geçiş yapıyoruz ve her 3 kupada 32 takımdan 36 takımla bir mücadeleye yükseliş yapıyor ve grup sistemi artık bitiyor. Daha önce bu konu hakkında içerik çektim ancak hem daha ayrıntılısını hem de daha iyisini sunmak istiyorum. İyi seyirler. Şampiyonlar Ligi özelinde anlatacağım. Ancak benzer bir şekilde Avrupa Ligi ve Konferans Ligi de zaten bu formatı izleyecek diyebilirim. Öncelikle ligler arası düşüş kalktı. Bunu belirtmekte fayda var. Lakin playofflar buna dahil değil. Yani her iki temsilcimiz Fenerbahçe ve Galatasaray eğer playoff'tan bu sezon galip çıkamazlarsa Avrupa Ligi'ne düşebilirler. Peki kalkan ne derseniz, önceden bildiğiniz üzere gruplu sistemde grubunu 3. bitiren takım Şampiyonlar Ligi'nden Avrupa Ligi'ne düşüyordu. Yeni lig sisteminde 36 takım belli olduktan sonra artık alt lige playoff dışında bir düşüş olmayacak. Avrupa Ligi için de benzer durum geçerli. Yani Sevilla gibi takımlar Şampiyonlar Ligi sonrası artık düşeyim de Avrupa Ligi'ni kazanayım diyemeyecek. Denge açısından çok iyi bir karar denilebilir. 32 takımdan 36 takıma geçiş yapıldı. Bu 4 takım kontenjanı nerelere açıldı derseniz hızlıca anlatalım. İlk kontenjan gariplere ayrılmış. Bizim takımların da Şampiyonlar Ligi'ne katılmaya çalışacağı playoff'tan normalde 6 tane takım katılma hakkını göğüslüyordu. Bu sayı bir arttırılarak playoff'tan Şampiyonlar Ligi'ne gelecek takım sayısı 7'ye çıkarılmış. İkinci kontenjan ise sanki Fransa Ligi'ne özel yapılmış. Zira kural şu: son 5 sezonun ülke puanında 5. olan ülkenin 3. takımı direkt katılım hakkına sahip olur. Genellikle Fransa genel ülke puanında hep 5. olduğu için artık 2 takımını değil de 3 takımını direkt Şampiyonlar Ligi'ne yollayabilecek. Diğer iki kontenjan ise son sezon ülke puanında ilk ikiye giren ülkelere ayrılmış. Örneğin bu sezon İtalya ve Almanya takımları topladıkları puan ile en üstte yerini kapmış. Onlar artı bir takımını direkt olarak yollama hakkına sahip olacak. Buradaki Ali Cengiz oyunu ise şu. Son 5 sezonun ülke puanında ilk 5'te olan ülkeler 6-7 takıma kadar Avrupa'ya takım yolladığı için doğal olarak tek sezonda bizim gibi az takım gönderen ülkelere göre daha fazla puan toplayabiliyorlar. Yani burada biraz abilerin yolu daha da açılmış diyebiliriz. Bu artı 4 takım olayı bu şekilde. 2024-25 sezonunda Şampiyonlar Ligi'ne katılacak 28 takım ben videoyu çekerken belliydi. 36'ya tamamlamak adına playoff'tan gelecekleri ve artı bir takımı rastgele seçtik. Ama ülkemize tolerans göstererek Fenerbahçe ve Galatasaray'ı playoff'tan geçmiş diye varsaydık. Grup sistemi kalktı ama torba sistemi devam ediyor.
Mevcut seçtiğimiz takımlarla son 5 sezon ülke puanına göre Fenerbahçe 3. torbaya, Galatasaray ise 4. torbaya düşüyor. Geçen video Galatasaray'dan örnek vermiştim. Şimdi simülasyonu Fenerbahçe üzerinden yapacağız. Her takım ilk etapta 8 maç yapacak. Bu 8 maçı yapacağı rakipler şu şekilde belli oluyor. Fenerbahçe kuradan çıkan ilk takım oldu diye varsayıyoruz. Fenerbahçe'ye rakip olarak her torbadan 2 tane takım seçiliyor. Rastgele seçelim. Birinci torbadan Paris Saint Germain ve Borussia Dortmund. İkinci torbadan Juventus ve Kulüp Brugge. Üçüncü torbadan Sporting ve Milan. Dördüncü torbadan ise Galatasaray aynı ülkenin takımı olduğu için ilk etapta seçilemez. Monaco ve Aston Villa diyelim. Fenerbahçe'nin 8 rakibi böylelikle belli oldu. Diğer her takım için de benzer senaryo sırayla izlenecek. Şimdi Fenerbahçe örneğinden hız kesmeden devam edelim. Normalde alıştığımız sistemde rövanşlı maçlar izliyorduk. Lakin Fenerbahçe ve diğer takımlar bu sistemde her takım ile bir maç yapacak. 4 deplasman, 4 ev sahibi şeklinde gerçekleşecek bu maçlar. Fenerbahçe diyelim ki Paris, Dortmund ve Milan'a yenildi. Juventus, Sporting ve Aston Villa ile de berabere kaldı. Monaco ve Bruges'u da yendi diyelim. Böylelikle tam 9 puan toplasın. Bu 9 puanla 36 takımlı sıralamada 24. sıraya denk gelsin. İlk etapta yapılan 8 maç sonrası 25. sıradaki takım ve altındaki takımlar Şampiyonlar Ligi'ne veda ediyor. Avrupa Ligi'ne falan düşmüyor. Dikkat! İlk 8'e giren takımlar ise seri başı olarak son 16 biletlerini alıyorlar. Yani bunlar birbirleriyle son 16'da karşılaşamazlar. Örneğin Barcelona ve City bizim sistemde seri başı ekip olup ilk 8'de tamamladıkları için birbirleriyle karşılaşamayacaklar. Rakipleri ise 9. ve 24. sıradaki takımlardan belli olacak. 9. ve 24. sıra aralığında ligi tamamlayan 16 takım bu diğer 8 takıma rakip olmak için kendi aralarında ikişerli gruplar halinde maç yapacak. Bu karşılaşmalar ise şu şekilde belirleniyor. 24. ve 9., 23. ve 10., 22. ve 11. Yani anlayacağınız bu şekilde ilerliyor. Alt sırada olan takım ilk ev sahipliğini üstleniyor. Yani 9. sıradaki Atletico Madrid ve 24. sıradaki Fenerbahçe arasında gerçekleşecek maçta Fenerbahçe ilk ev sahipliğini üstlenecek. Deplasman ise ikinci maçta gerçekleşecek. Ülke takımımız olduğu için Fenerbahçe'ye kıyak geçip evinde de deplasmanda da galibiyet veriyoruz. Böylelikle Fenerbahçe son 16'ya yükseliyor ve kura sonucu Manchester City'nin rakibi oluyor. Son 16'dan sonra ise sistem bildiğiniz önceki gibi ilerlemekte. Ama Atletico Madrid Fenerbahçe'ye yenildiği için Avrupa Ligi'ne düşmüyor veya son 16'da Fenerbahçe yenildi diyelim. O da Avrupa Ligi'ne düşmüyor. Playoff hariç artık Şampiyonlar Ligi'nden Avrupa Ligi'ne geçiş asla yok.
Peki bu sistemin asıl dönüşüm amacı olan ekonomi nasıl etkilenecek? Gelin ona bakalım. Maç sayısı 125'ten 189'a çıktığı için yayın gelirinden gelen pay da artacak. Öncelikle Şampiyonlar Ligi'ne katılım ücreti ne kadar artmış, gelin onu görelim. Normalde Şampiyonlar Ligi'ne ayak bastı parası 15.6 milyon euro idi. Yeni sistem ile 18.6 milyon euro olacak. Bu bizim gibi lig şampiyonunun bile bir sezon boyunca 7-8 milyon euro kazandığı ülkeler için doğal olarak çok büyük bir ek gelir. Şampiyonlar Ligi'nde kazanılan her maç için takımlar 2.1 milyon euro bonus alacak. Beraberlik bonusu ise 700 bin euro olacak. Süper Lig'de galibiyete 72 bin euro, beraberliğe 36 bin euro veriliyor. Yani bizim takımlarımız için Şampiyonlar Ligi'ymiş, Avrupa Ligi'ymiş, Konferans Ligi'ymiş bence bayağı önemli. Çeyrek finale katılma hakkı kazanan takımlar ise Şampiyonlar Ligi'nde 12,5 milyon euro, yarı finale katılma hakkı kazanan takımlar ise 15 milyon euro ve finale çıkma hakkı kazanan takımlar ise artı 18,5 milyon euro bonus kazanacak. Kupayı alan takım ise ekstra 6,5 milyon euroluk bonusun sahibi olacak. Tabi buna ek olarak dağıtılacak gelirler de var. Kısaca bir takım eski sistemde 100x kazanıyorsa yeni sistemle beraber %40 artış göstererek 140x kazanabilecek. Ve öyle maç sayısında da aman aman bir artış yok. Örneğin 2023-24 sezonunda finale çıkan Real Madrid bu yeni sistemde de finale çıktı diyelim, sadece artı 2 maç oynayacak. Yani oyuncuların yorulması açısından öyle takımsal bazlı bakıldığında büyük bir maç artışı yok. Tabii 36 takımın bir arada sıralanması ve tüm takımların birbiriyle oynamadan bu sıralamanın oluşması çok değişik sonuçlara da mutlaka yer açacaktır. Örneğin takımınızın 8. maçını takip ederken diğer takımların ne yapacağına çok bağlı olarak sıralamanız değişebilir. Bir anda bir dahaki turun biletini aldım derken kendinizi elenmiş olarak da bulabilirsiniz. Çok farklı bir sistem, alışık değiliz. Neler olacak hep beraber göreceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni içeriklerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.